Hoş geldiniz. Sağ ol, teşekkür ederim. Aslanım hoş geldin.
Teşekkürler, hoş geldin, hoş geldin.
Vay, Okasa Mustafa, hoş geldin. Bak bu çocuk Yomra'da oynuyor ha, sol açık.
Oo Gültekin, hoş geldin.
Hoş bulduk Tahir, hayırlı olsun.
Hoş geldin yenge.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Gültekin abi.
Hoş bulduk Asiye yenge, tekrardan hayırlı olsun.
Sağ ol. Serap abla sen de hoş geldin. Ne haber?
Sağ ol, hayırlı olsun. Allah'tan çok düğün ediyorsunuz da çok şükür yüzünüzü görüyoruz. Vallahi nazardaki de şans ha. Vedat'ı at, Murat'ı kap.
Ya karı, Allah'ını seviysen ha ağzı bir kapa, biraz sustan ne olursa. Efendim siz de kusura bakmayın işte bizim karı.
Gültekin ne dedim ki ben? Kötü bir şey mi dedim?
Yok hiç kötü bir şey der misin ya? Daha ne diyeceğin? Yürü hatun yürü, beni darlandırma yürü.
Hadi ayakta kaldınız, haydi, haydi.
Haydi geç Serap abla, geç haydi. Haydi.
Adamı da konuştum.
Tekin avradının yediğine dikkat et, boğazına durmazsın ha.
Hoş geldiniz, sağ ol.
Hoş geldin, hoş geldin canım, hoş geldin. He. Gençler.
Hah, sonunda.
Embicem'in kızı nerede kaldınız ya?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Tayra. Hoş geldiniz.
Ulan neredesin Devrem?
Devrem Esma hazırlanamadı ki.
Aa ne alakası var canım?
Kuzum. Ablam. Ne kadar güzel olmuşsun ya. Maşallah, maşallah sana maşallah.
Hoş geldin bacım.
Hayırlı olsun yenge.
Ha, sağ ol Ali. Hoş geldin.
Abim hayırlı olsun.
Hoş geldin benim kader arkadaşım ya. Koçum benim. Hadi geç otur. Ben bu çocuğa çok üzülüyorum ya. Kadersiz ha.
He, niye Mustafa? Duygularını bir şiirle ifade etmek ister misin? He? Düğün sebebiyle kapattık ama açarım.
Atma. Atma.
Hoş geldin. Sağ olun, merhaba. Hoş geldin.
İşte saçlarını kestirmedim ya hala ya. Allah Allah.
Bırak canım
Bacım hoş geldin, hoş geldin.
Saniye Hanım çok sessiz duruyorsunuz da.
İçimde bir sıkıntı var. Bilmem ki.
Hayır diyelim, hayır olsun.
İnşallah, inşallah.
Allah'ın izniyle her şey yoluna girer, merak etmeyin.
İnşallah.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz de.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hadi oraya mı geçiyorsunuz? Ha, hadi bakalım.
Tahir. La bu Fatih nereye diyor?
İçeride abi, Murat'ın yanında. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, hoş geldin, hoş geldin.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz gençler, hoş geldiniz.
Hoş geldin, hoş geldin. Bana bak, bu Fatih kendini vurdurtmasın ha. Ha? Geçen düğünde biliyorsun olanları. Gitti vurdurttu kendini.
Ay Mustafa, ay Mustafa. Ha şaka mı bu yani ha şimdi?
Şakadır ne? Güleceksin sen de. Allah Allah.
Allah Allah. Boş konuşuyorsun.
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldin Türkan abla.
Hoş bulduk. Tahir hoş geldiniz ne demek? Türkan Hanım siz de düğün sahibisiniz, olur mu öyle şey?
Nazar nerede?
Gelin odasında. Hadi geçin.
Hoş geldin Türkan abla, hoş geldin.
Bana öyle geliyor ki sen bütün ipleri eline aldın. Hadi bakalım hayırlısı.
İtirazınız mı var Tahir Bey?
Daha ben ağzımı açmam, estağfurullah. Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Babam gelmedi mi? Bilirim gelmeyecek ama bir umut. Öyle sordum işte.
İkizim, nasıl gidiyor? Heyecan var mı heyecan?
Kalbim Hatay. Cemil abi geldi mi?
Yok, o gelmedi. Ama az önce Türkan teyzeyle Mercan geldi. Onlar da gelin odasına Nazar'ın yanına girdiler.
Öleceğim la heyecandan. Oğlum gülme la.
La oğlum sakin ol.
Olamıyorum.
Şunu da düzelt ya.
Nefes alamıyorum.
Yakıştı da he.
Ha?
Yakıştı da. La sakin ol ya.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Oo kız Ayten abla ne haber?
Hoş geldin yenge.
Hoş geldin. O Sinan nerede?
Abi nasılsın ya? Ya iyisin ha. Hadi iyi eğlenceler. Getirmemişler demek ki kızlarım ya.
Oo Cemal Kaptan.
Tahir'im.
Hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Sağ olasın. Sen nasılsın?
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, sağ ol. Ya bizim bu yangazlar bir şeyden bahsetti senin kayınvalide. Şakadır inşallah.
Ya ne şakası. Gece gündüz onlarla uğraşıyorum.
Etme ya.
Tahir'im bir şey geldi. Bir zarf.
Ne zarfı?
Gemilerle ilgilidir herhal. Masanın üstüne bıraktım onu. Akıl kalmadı ki bana. Şimdi seni gördüm de aklıma geldi.
Tamam kaptan, ilgileniriz. Şu düğünü bir atlatalım. Haydi geç. Sağ olasın.
Sağ olasın. Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin kaptan.
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Cemal'im nasılsın ha?
Mustafa'm sağ olasın. Sen nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Gemilerle ilgili evrakları teslim ettim. Bir iki güne çıkar. Tamam Cemal Kaptan, sağ olasın. Sen de sağ olasın.
Hadi sana iyi eğlenceler.
Sağ olasın.
Hadi Allah'a emanet. Haydi biz de geçelim oturalım ha.
He ama daha gelenler olur canım. Hep beraber karşılardık.
Tahir'le Nefes buraya tu işte ne tu ya Allah Allah. Sen buraya ne oğlum?
Geçin abi, geçin. Rahatınıza bakın.
Tamam haydi yürü sen haydi.
Hadi.
Nefes.
Efendim?
Çok güzel olmuşsun.
Ha, daha önce güzel değildim yani.
Hayda. Senin bu Asiye yengemle olan mesaini kısıtlamak lazım.
O nasıl olacak acaba?
Bir geç kaldık galiba.
Güzel olmuş muyum gerçekten?
İdare eder.
Altta kalmam diyorsun.
Uyum kurusun.
Çok belli ediyorsun.
Neyi?
Hocam olduğunu. Cemil Bey de gelir inşallah.
İnşallah. Hiç sanmayırım ya.